Abi bir gencin evlenebilmesi için mobilya, beyaz eşya ve düğün salonu sadece bunlar için dört yüz bin lira lazımmış.
Doğru.
E ne olacak?
Devlet versin. Başımızdaki adamlar versin. Suriyelilere yardım ediyorlar, ona yardım ediyorlar, buna yardım ediyorlar. Herkese yardım ediyorlar. Ona versin yani. Bizim gençlerimize vermiyorlar, onlara neye veriyorlar? Doğru mu? He? Elektrik, su yok, doğalgaz yok, her bok onları bizim gençlere sahip çıksınlar. Filistin'i, Suriye, şey, İsrail nasıl geldi? Aynı bizim bunlar gibi geldiler. Doğru mu?
Aa evet.
Şimdi ne oldu? Filistinler oldu. Ne oldu?
Misafir oldu.
Misafir oldu.
Yalnız İsrailler orada parasıyla satın aldı. Bunlar para da vermedi mi?
E bizi de sikecekler yarın. Yarın aynı boku biz de. Bizim, biz tatile denize gidemiyoruz. Onlar bak e, havuza gidiyorlar. E, plaja gidiyorlar.
Yine de o dediğini yapmasınlar dayı be. Yok kaldı onu yapmasalar bari.
Ya fazla konuşmak istemiyorum. Ben canımı sıkmayın.
Dayıcığım bir sorum daha var, onu cevapla öyle git.
Sorma.
Sorum şu. Bir memur maaşı yarın itibariyle en düşük yirmi iki bin lira olacak. Kimileri de diyor ki otuz iki bin olsun.
Götünü siktir anca. Ne ev kirası olmuş amına koyayım on bin, on beş bin lira, yirmi bin lira. Ne ne geçirecek bu ibne? Elektrik kirası olmuş, doğalgaz olmuş. Hani doğalgaz bulduyduk, doğal şey ne oldu? He? Sinirlendirmeyin beni ya, canımı sık.
Sinirlenme dayıcığım, sakince konuşuyoruz.
Ne sakin lan Allah Allah.
Emeklinin durumu nasıl?
Ne?
Emeklinin durumu nasıl?
Ben emekli olamamışım amına koyayım. Götümüze kazık girmiş.
Hangi kimler amca?
E hayır, o günü kazandıkları günü.
Ha.
He?
Erdoğan'ın kazanmasını kutlayanlar mı?
Nerede? Aynen onlara söyle.
Efendim, bir gencin evlenebilmesi için mobilya, beyaz eşya, düğün salonu meğer dört yüz bin lira lazımmış.
Evet, benim iki tane var bekar. Hala bekliyoruz. Yok, ne yapabilirim?
Para yok mu?
Yok, para yok, çalışıyoruz bak.
E ne olacak, gençler evlenemeyecek mi?
Yok, evlenemeyecek. Annesi kaçtığına göre o da kaçıracak muhakkak.
Ha, siz de İyi de kaçtın mı da buzdolabı lazım.
<laughs> Yani. O zaman kolay. Önemli olan bir kız bulmak.
E, ikinci el mi ikinci el buluruz.
<laughs> Yok, o kadar da değil.
Aa, bir dakika, seninkiler erkek.
<laughs> Erkek tabii.
Ha, sana kaçtın demek kolay.
<laughs> Dört, dört tane. Yok, kızım evlendi.
Ha, kurtardım bizim.
Ama kurtardı. Güzel ama kendi yaptı. Bunlar erkekler de çalışsın yapsın.
Çalışsın yapsın.
Evet.
Çalıştıkça kız kaçırsınlar.
<laughs> O kadar da değil canım. Kaçırsın, ben ona düğün yaparım.
Bir çiftin evlenmesi için mobilya, beyaz eşya ve sadece düğün dört yüz bin lira imiş.
Olabilir, normaldir. Normal bir hayat.
Bu rahatsız ediyor mu sizi bu fiyat?
Yok, rahatsız etmiyor. Çalışanı hiç rahatsız etmiyor. Çalışmayanı rahatsız eder.
Mesela genç bir çocuk olsa asgari ücretli, eş adayı da evlenecek olsa dört yüz bin lira. Nasıl biriktirip evlenecekler?
Biriktirir biriktirir. Kazanan her zaman biriktirir. Reis başımızda olduğu sürece her zaman biriktiririz.
Ucuzluk var mı? Reis başımızda olduğu sürece bu iş kolay.
Evet.
Efendim ucuz mu?
Sırtımız yere gelmez Allah'ın izniyle.
Gelmez değil mi?
Gelmez, mümkünatı yok.
Fiyatlar nasıl? Gıda fiyatları nasıl?
Normaldir.
Ucuz mu?
Bana göre ucuzdur. Çünkü benim başımda reisim var.
Ne iş yapıyorsun?
Lavaşçıyım.
Asgari ücret mi?
Yok. Asgari ücretin üzeri.
Biraz üzeri.
on beş.
on beş bin.
Evet.
Kira var mı hanımefendi?
Var. beş.
beş on bin lira kalıyor.
Evet.
Yetiyor diyorsunuz.
Fazla.
Tatile gidebiliyor musunuz?
Tatile gidilecek yerim yok. <laughs> Gidemiyorum.
Mesela kendiniz ikinci bir spor ayakkabı alabiliyor musunuz?
Alıyorum.
Allah bereket versin.
Bin bereket versin.
Teşekkür ederim. Çok
Reis başımda olsun da hiçbir şey almayayım. Yeter ki reis olsun.
teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok... İstanbul'da bir çiftin evlenebilmesi için sadece mobilya, beyaz eşya ve klasik bir düğün salonu dört yüz bin liraymış.
Yok, yalandır. Daha fazla.
Velev ki dört yüz. Nedir tepkiniz?
Yani ne tepki olabilir ki? Her şey başına alıp gitmiş. Evlenemez ki artık adam.
Ne yapacak?
Mecbur kalacak yani. Evlenmesi için evdir, döşemesi bitmez yani. Saysa bitmez. Ev, döşeme, düğün.
Döşeme derken?
Yani evin döşemesi, mobilyası.
Ha, evin döşemesi.
<laughs> Aynen evin döşemesidir, evdir kendisi. E zaten kira girsen desen adam zaten kira olmuş on bin lira. E bu ne alıyor? Asgari ücret ne yetecek yani? Ne yiyecek, ne içecek, ne ödeyecek?
Ne olacak gençler evlenmezse?
E, mecbur evlenecek ama bir destek çıkması lazım.
Daha çıkamadı.
E çıkamadı artık orasında bir şey diyemiyorum. <laughs>
Evlenmesi mi ayrı? Sevenler ayrılsın mı efendim?
Yok, ayrılmasın asla.
Birleşsin mi?
Birleşsin, bir hatta destek çıkalım el birliğiyle yani elimize geleni yapalım.
Dostum merhabalar.
Merhaba.
Sevgilin var mı?
Var.
E işte bu kadar. Yakışıklı bir çocuksun bu arada. Evlenmeyi düşünüyor musun?
Sağ olun. İleride mi?
Evet.
Evet.
Mesela önümüzdeki ay evlenecek olsan mobilya, beyaz eşya ve klasik bir düğün salonu kaç para biliyor musun?
Tahmin edebiliyorum. Bayağı yüksek.
Ne kadardır sence?
iki yüz iki yüz elli yapar da.
dört yüz bin liraymış.
dört yüz.
Evet. Bugün buzdolabı elli bin lira.
Hı.
Ona göre. Tahminlerini düzgün yap.
Hı.
Peki dört yüz bin lira ise kız arkadaşınla evlenmeyi düşünsen nasıl evleneceksin?
Zor evet. Bayağı zor. Evlenemeyeceksin.
Evlenemeyeceksin. Senin yaş grubundakiler evlenmeye karar verip bu pahalılıktan şikayet edip kaçtıkları, korktukları oluyor mu?
Tabii. Tabii ki.
Teyze, bir gencin evlenebilmesi için sadece evime mobilya, beyaz eşya bir de düğün salonu tutayım dese altın inci yok. dört yüz bin lira lazımmış.
Yok, alakası yok.
Alakası yok.
Alakası yok. Çalışsın alsın.
He, ucuz.
He.
Şimdi ben mesela çalışırsam mesela asgari ücretle buzdolabını elli bin lira hemen alırım.
Hı. Ya kardeşim çalışmayınca bir şey olmuyor ki.
Olmuyor işte.
Yani çalışacaksın olacaksın. Ha benim kızım bak on beş yaşından beri çalıştı.
Nasıl olur?
Bugün evlense bana ihtiyacı yok. Babasına da ihtiyacı yok.
Ya okuyorsa teyzem?
Kimseye de. O yani ona göre şey edecek. Hem de babası rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Hayatını kurtardı. Çalışmayla kurtarılır. Hiçbir şeyle...
dört yüz bin lira az mı yani teyzem?
Ne?
Yani dört yüz bin lira masraf az mı?
Ya oğlum diyorum ya, çalışırsan her şey olur. dört yüzden de olur, beş yüzden de olur, üç yüzden de olur.
Abi bir gencin evlenmesi için mobilya, beyaz eşya ve düğün dört yüz bin T L lazımmış.
Onu bir milyon yap sen, hiç korkma.
Niye yapayım?
E yarın yeniden zamlar gelecek.
E ne olacak bu? O evlenme, bu evlenme. Var mı bekar?
Bekar olmaz mı?
Kim var?
Çocuklar bekar.
E nasıl, ne olacak?
İşte durumlar zor.
Düzelir mi?
Düzelmez.
Reis beş yıllık bir ekonomi politikası açıkladı.
İsterse on yıl açıklasın, ondan bir hayır gelmez.
Merhabalar.
Şimdi bir gencin evlenebilmesi için mobilya, beyaz eşya ve sadece bir düğün salonu dört yüz bin T L'ymiş.
Evet, Ağustos Ağustos ayında ben de kızımı evlendireceğim.
Sudan ucuz. Hah.
Tam üstüne geldiniz.
Ne kadar tuttunuz düğün salonu? Gerçi oğlan tarafı tutuyor.
Düğün salonu. Yok, ben tuttum. Oğlan tarafı tutamadı maalesef.
Evet.
Ekonomik.
Canı sağ olsun.
Öyle. yirmi beş bin. O da e, öyle aman aman bir salon değil yani, ufak.
yirmi beş bin. Gelinlik damatlığı atladım. Mobilya ne kadara mal olur?
Mobilyayı e, beyaz eşyalar dahil doksan bin.
Aman Allah'ım.
Taksitle.
Yani peki durum nedir? Nereye gidiyoruz? Ne olacak?
Vallahi durum iyi değil. E, gidişatımız da öyle. E, nasıl bir yöntem uygulanır, nasıl bir çözüm bulunur bilemiyorum ama ekonomik olarak e, gerçekten çok zor zamanlardan geçiyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi çocuklar oğlun galiba.
Evet, ikisi de oğlumdur.
İşte o zaman sana kötü bir haberle geldim.
Söyle usta.
Söylüyorum. Bir gencin, yani bir çiftin evlenebilmesi için mobilya, beyaz eşya ve sadece bir düğün salonu dört yüz bin T L'ye mal oluyormuş minimum.
dört yüz bin lira kurtaramaz.
Sizin Güneydoğularda bir, bir trilyon lazım.
Hayır, burada da öyle.
Öyle mi?
Tabii git dört beş tane bilezik al, kaç para olmuş?
Bileziksiz fiyat diyorum.
İşte bir, bir mobilya bir koltuk takımı olmuş otuz kırk bin lira.
E ne olacak?
E ne olacaksa olacak artık, böyle devam edecek.
Evlenmeyecek mi çocuklar?
Kaçırsınlar.
Kaçırınca da mobilya lazım.
<laughs> Ya orası öyle mecbur.
He.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Beyaz eşya, buzdolabı lazım.
Hepsi yapacak bir şey yok.
Soracağım çocuklara bak. Kız arkadaşı var mıymış? Sen bakma şöyle.
Yo, biz arkadaş gibiyiz onlarla.
Ha, var mı kız arkadaşı?
Var abi, yani çok var.
Oğlum bir tanesiyle evlenecek.
<laughs> O bir tanesiyle olmaz yani.
Evlenmeyi düşünüyor musun ileride?
İleride tabii abi yani olacak.
Ama dört yüz bin çok pahalı.
dört yüz bin yani çalışacağız yani, inşaatçı adamız <laughs> olacak yani.
Sen evlenmeyi düşünüyor musun? Bundan daha büyüksün galiba.
Ya illa ki günü geldi her insan evleniyor.
Ama dört yüz bin çok fazla değil.
Ya dört yüz bin yapacak bir şey yok ki, ülkenin hali böyle. Ülke şu an kim evlense herkes öyle yani. Ülkenin hali bu şekilde, mecbur evleneceğiz.
Abi bir şey soracağım.
Buyur abi.
Bir gencin evlenebilmesi için mobilya, beyaz eşya ve sadece klasik bir düğün için dört yüz bin lira lazımmış. Ne diyorsun?
Ne dört yüz bin abi, be- daha fazla.
Fazla bizim orada altı yüz yüzü geçiyor.
E sizin orada Güneydoğu ya.
Geçiyor abi.
Doğu ya.
Geçiyor abi. Yok burada da geçiyor abi.
Yok sadece klasik bir nikah yapıp eve gidelim diyor.
Hay benim ben arkadaşım e, abisinin oğlusu evlenmiş.
Abi.
Saatte otuz tane Cumhuriyet altını başı parası.
He. Abi oralara hiç girmiyor.
Hasab üç yüz kaç para?
Bizimkiler gerdeğe girsin yeter.
Burada da bur, burada da beş yüz bin lira geçer abi.
beş yüz.
Geçer abi.
Nedir abi bu durum? Neden böyle?
Abi baştakiler soracağız. Kim yaptı bunu?
Peki ne olacak böyle? O evlenme, bu evlenme. Bir asgari ücret nasıl evlenecek?
Abi ev, evlenmesinler.
Evlenmeden mi e, beraber yaşayacaklar?
Yok öyle de olmaz ama evlenmesinler. Yani baştaki abi ba- baştakilere biz böyle sürekli oy vere vere öyle olacağız.
Abi insanların yuva kurmak en doğal hakkı. Adayınız, yakınlarınız.
Bekar oğlum var.
Oğlunuz var.
Evet.
Var mı aday?
Vallahi aday yok. Oğlum yurt dışında. Yurt dışına gönderdik. Yani bu ülkenin koşullarına Kanada.
Nereye gitti? Kanada bizi kıskanıyormuş, soruyor musunuz hiç?
Kanada bizi hiç kıskanmıyor.
Ne demek kıskanmıyor?
Kesinlikle kıskanmıyor. Çünkü bizim bizim kıskanılacak bir şeyimiz yok ki. Nasıl kıskanılsın? Niye kıskansın veya?
Şu emeklilere bakar mısınız? Kameramanım da çeksin.
Hı hı. E- emeklere ben acıyorum zaten.
Huzurlu oturuyorlar.
Huzur huzurlu oturmuyorlar.
Şimdi Kanada bu emeklileri kıskanmıyor mu?
Simit simit ve suya muhtaçlar.
Ha.
Simit ve suya muhtaçlar. Bırak yani çayı, kafeyi falan, kahveyi falan.
Anladım.
Simit ve suya muhtaçlar. Kesinlikle emekliler, e, yani emeklilerin durumu zaten işler acısı. İşler acısı ama tabii bu emeklileri de müstahak.
Öyle mi diyorsun?
Müstahak, evet.
Peki bu gençler evlenmezse ne olacak yani abi? Evlilik kurumu mu bitecek?
Bit, bitecek çünkü hayat şartları onu gerektiriyor artık. Yani nasıl evlensin ki? Hangi şartlarda evlenebilir? Dediğiniz gibi üç yüz elli dört yüz bin liradır sadece e, minimum.
Minimum.
Bunun yanında tabii evleri görüyorsunuz, ev kiralarını. Asgari ücret ne kadar? on bir bin dört yüz lira asgari ücret vermiş. Ya zaten evin kirası on bir bin dört yüz lira olmuş.
Hı hı.
Yani nasıl geçinecek bu gençler? Nasıl, daha doğrusu gençleri bırakalım, emekliyi bırakalım, toplumun geneli.
Mobilya, beyaz eşya, bir de bir de düğün salonu toplam meğer dört yüz bin lira lazım.
Vallahi bence düğün salonunu hiç uğraşmasınlar. Resmen nikah. O oralara verecekleri parayla da eşyasını alsınlar ha.
Ya olsun bitsin bu. Ama eşyalar çok pahalı diyorlar abla.
Yani. E pahalı. Ne ne ucuz?
Ne ucuz?
Ne ucuz?
Ne ucuz?
Var mı ucuz bir şey?
Ben sana soruyorum işte.
Her şey iki katına, üç katına çıktı.
E ne olacak böyle?
Bilmiyoruz yapacak.
Mobilyası, beyaz eşyası, klasik bir düğünü dört yüz bin lira bir çiftin evlenmesi.
Evet.
Böyle açıkladılar. Ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi.
Çok iyi değil mi?
İyi tabii ki.
Ucuz.
Ucuz.
Evlen, boşan, bir daha evlen.
Tabii ki.
Değil mi?
Mis, mis gibi abi.
İki kere evlensen sekiz yüz bin yıl içerisinde.
On numara.
on numara. Yani beğenmediniz mi?
<laughs> Güzel güzel.
Güzel.